Herkese selam, ben Kerem Güzel birlikte bir Minecraft şeyi yaptım önceki haftadan ve bunda roller coaster yaptım. Bim yaptım ve okul yaptım. Okul hala bitmedi ve bilet, burası bir eğlence parkı arkadaşlar. Şimdi göstereceğim size. Binelim. Bakın ben gidiyorsunuz yani görüyorsunuz yani şimdi, şimdi sessiz oluyorum ve izlemenizi istiyorum. Bu kadardı. E bunun devamını getirmek isterim ama aşırı yordum. Neden? Bunu, bunu iki saatte yaptım ben. E, tam bitmiş değil. Etrafında süsler falan yapacağım. Burada bir amca var ve burada kazandığı para bayağı iyi. Benden iyi kazanıyor yani adam. Böyle şey meyvesi falan var. Şurada okul var hatta. Burada okul boş da yani. Bakın burada yollarımız falan var. Bakın burada dümgüz yarığı var. Dümgüz yarığı. Bakın buradan. Bakın burada bir yol var. Tamam, buradan dümgüz yarı, dümgüz yarığına zıplayın. Yani şöyle geçmemiz lazım karşıya. Onun haricinde yani şura var. Burada tepe kule tepesi var. Tepe kule tepesi yani. Te, ben bu bu yapı yani bunu ben yapmadım. Bu yapı benim ya, buraya bir kule yapacağım. Oradan onun içinde duracak bu böyle. Onun haricinde burada rahmetli ağaç var böyle üzeri kurumuş murumuş. Bunları bu arada ben yaratıcı yapmadım, size hızlı göstermek için ayırttım şu an. Burada hız trenimiz var. Ee, bu kadar yani diye bir video daha çekeceğim. Arel'le olacak bu videomuz. Onda da bir onunla birlikte R P yapmaya çalışacağız. <laughs> Hiç yapabileceğimizi düşünmüyorum ama. Yap, deneyeceğiz. Ve hız treniyle birlikte videonun sonuna gelmek istiyorum.
Yağmurda geze geze gideriz trene.